Arkadaşlar eve kedi aldık. Neredeyse yani kedi almasaydık daha iyiydi. Mayışmış oturuyor plajdaymış gibi. Bir şu abime bakın. Bir de şu kediye. Yani abim bile kediden daha iyi oturuyor ya.
Kalk lan. Git içerideki fareleri yakala. Kim yakalayacak sen yakalamazsan? Senin işin gücün ne?
Umurunda bile değil ya.
Hadi kalk lan sıpa.
50 saattir yatıyor, bir kalkmadı. Gören de sanacak kraliçe kedi almışız. Kendini bir şey zannediyor ya.
Ben senin kadar yatmadım. Hadi kalk. Vallahi döveceğim ha. Kalk.
Ya abi şu kediye bir kalk be, yarım saattir kalkmıyor.
Lan kalk artık sabahtan. Kalk lan sıpa. Vallahi o göbeğini keserim. Kim toplayacak içerideki fareleri? Seni ne için aldık eve? Hadi kalk. Vallahi döverim seni.
Kedi yerine akıllı saat alsaydık daha akıllı çıkardı ya.
Kedi kalk hadi içerideki fareleri topla.
50 saattir yatıyor ya. Bir şey de yediği yok.
Hayır, normal bir kedi de seni boşuna almadık herhalde. Tüm mamaları bitirdin ama bir tane daha fare yakalayamadın hadi.
Tamam.
Vallahi o göbeğini keserim, seni boşuna almadık eve.
Sadece yiyip yiyip uzanıyor ya.
Kalk.
Lalla. Yatıyor, yiyor, uzanıyor. Başka yaptığı bir şey yok.
Biz senin sahibiniz, sen bizim değil. Kalk çabuk. Çabuk içeri gir.
50 saattir şey yapıyor ya.
Normal bir kedi gibi de değil. Normal.
Birazcık sevelim. Kıydım kediye.
Var ya senin göbüşünü yediğim. Çok tatlı. Kafasına bir tane yapıştırasım geliyor. Çok tatlı.
Kafanı yiyeyim ben.
Şöyle sevelim. Çok tatlı.
Ay, yumuşacık.
Vallahi keyfine diyecek yok kedinin he. Hayat kediye güzel. Kediş bence sen otur. Biz içerideki fareleri yakalayıp sana getirip geliyoruz. Hadi gel Metin.
Sen bir daha böyle yaparsan seni evden atarız. Bilersin. Tamam. Tamam mı kedi? Tamam mı Tospik?
Tamam.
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 Sen ne konuşuyorsun lan? Tamam mı?
Sana ne?
Tamam mı? Bak bir daha yaparsan kötü olur. Bilersin. Kedicik canım bir şey istiyor mu? Köfte, tavuk noodle. Ben bunları nereden getireyim?
Balık.
Git çalış al ya.
Balık.
Allah bir git Allah aşkına ya.
Benim canım pasta istiyor. Neden bana bir şey sormadın?
Hadi sen uyu bakayım Tospik. Daha seninle neler yapacağız neler. Hadi hadi. Nene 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 nene.
Metin yine kediyi uyutacağını kendisi uyumuş. Melek gibi de uyuyor he. Kediye bak, keyfine diyecek yok. Metin kalk kalk. Metin. Yine kediyi uyutacağına kendin uyudun Metin.
Metinali, nereye gidiyorsun?
Maça.
Maça mı? Kaç gol atacaksın sence?
2 veya 1.
2 veya 1 mi? Bence az.
Yok, kalecileri iyi onun için. Kaleci.
Tamam o zaman. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Hadi sana güveniyorum. En az kaç tane?
2.
Tamam. Oo, golcümüz de geldi. Metinali, nasıl geçti?
Çok kötü.
Kaç gol attın?
0 gol, 2 asist.
Hani iki tane gol atacaktın?
Atamadım. 2 asist yaptım.
Ya Metinali. Nasıl geçti ki?
Pas vermiyorlardı ki. Yani bak, pas veriyor. Kaleci tutuyor. Ya da elinden alıyor, gol sayılmıyor.
<laughs> Ya var ya. Sana çok güvenmiştim Metinali ya.
Pas vermiyorlar. Hep defansa geçtim zaten.
İstediğin gibi geçmedi yani.
Zaten topu da hep kaptırdılar. Ama berabere bitti. 8.
E tamam hadi bu seferlik de böyle olsun. Bir dahaki maçta kaç gol atacaksın?
2.
İki mi? Vallahi bilmiyorum. Sen ikide takılı kaldın.
Ne?
Ne?
Amacım 2.
Ha?
2 amacım.
İki. Tamam hadi bakalım. Darısı bir dahaki maça.